Üçgen şeklindeki bir levhanın üzerine birer köşeleri ortak, birer kenarları levhanın kenarları üzerinde olan 3 özdeş eşkenar üçgen karton yapıştırılmıştır. A, B ve C bölgelerinin alanları sırasıyla 4 kök 3, 8 kök 3 ve 12 kök 3 birim karedir. Eşkenar üçgenlerin birer köşelerinin üçgenin birer köşesine uzaklığı 6 ve 10 birim olduğuna göre levhanın çevresi kaç birimdir? Evet. Şimdi sorularda, özellikle bu bir soru yorumlarda aslında hep neler var? Bu zamana kadar geldin zaten. Temel kazanımların uygulaması. Örnek vermek gerekirse burada açıortayların kollarına inen dikmeleri yaptık. Sonra tabii ki Öklit'i gördük. Ya da burada çok temel benzerlik, hatta 2024'te ÖSYM'in de sorduğu, MEB'in de ara ara hep sorduğu böyle en klasik benzerlik tipi. Burada ağırlık merkezi yorumu. Yani sonuçta buralarda aslında evet yeni nesil gibi görünmekle birlikte ki öyleler ama asıl mevzu kuralların düzgün bir şekilde uygulanması. Mesela bu soruda da sana net bir şekilde ben açıortay ve kollara indirilen dikme yorumu soruyorum. Ne alaka? Şu an hiç öyle bir şey olmamasına rağmen. Şimdi şuna dikkat et. Bir üçgende bir noktadan indirilen bu üç tane uzunluk ne zaman eşit olabilir? Tabii ki iç teğet çemberin merkezinde. Doğal olarak bu da neydi? Açıortayların kesim noktası. Açıortayların kesim noktasında ancak böyle bir durum söz konusudur. Buna inanmadığın zaman ne olur? İspatla tersinden. Ya öyle olmasın nereden biliyorsun? Belki öyle açıortay olmadan da olur dersen mecbur zaten açıortaya gider o iş. Çünkü şuna dikkat et bak. Sen kollara dikindirdiğin zaman şununla birleştirdiğinde aslında zaten burası aynı. Bunlara eşit olduğunu iddia ettiğinde Pisagor'dan mecburen şu yeşil kenarla bu eşit olmayacak mı? Diğerlerinde de aynı şey söz konusu. Sen bu eşitliği gördüğün zaman mecburen bu parçayla bu parça eşit olmayacak mı? İşte bu nerede var? Açıortayda var. Yani olmaması için uğraşsan da ne çare, mecbura böyle bir durum oluyor. Burada da eşkenar üçgen olduğu için yükseklikleri aynı. Özdeş eşkenar üçgen bunlar. Yükseklikleri aynı olduğu için aslında işte bu K noktası açıortayların kesim noktasıymış. Bundan sonra da durum şu bak. Bunların hepsinin yükseklikleri aynı. Aslında A, B ve C dörtgenlerinin. Sonrasında açıortay zaten buralar bak göstereyim. Şöyle açıortay, yine böyle açıortay. Ne olacak peki? Açıortayın kollara inen dikleri eşit olduğu için şu parça şu parçaya eşit. Normalde zaten kırmızıyla gösterdiğim bu parçayla bu parça eşit değil mi? O zaman otomatik olarak bu noktalarla gösterdiğim parçalar aynı. Haliyle üçgenlerin yükseklikleri aynı olduğu için A iki eşit parçaya bölünür. Oradaki verdiğim 4 kök 3 aslında ne olur? 2 kök 3 2 kök 3 olur. Aynı yorumla o zaman diğer 8 kök 3'te 4 kök 3 4 kök 3 paylaşılır. 12 kök 3'te 6 kök 3 6 kök 3 paylaşılır. Bunun bize katkısı ne?
Yükseklikleri aynı olduğu için bu üçgenin, bu üçgenin ve bu üçgenin alanlar oranı tabanlar oranıdır. İşte bu sayede ben buradaki parçaya x dersem buradaki parçaya 2x derim. 6 kök 3'ten dolayı buraya da 3x derim. Doğal olarak burası da 3x. Şimdi eşkenar üçgenin kenarının yarısına y diyelim. O zaman diğer yarısı da y. Bak burası y. O zaman burası da y. Şimdi burası böyle y. Sonra burası 2x. Yine burası x, burası y. Artık ne oldu 6? X artı 2y. Ve 10 ne oldu? 3x artı 2y. Demek ki x buradan taraf tarafa çıkarırsak neymiş? 2'ymiş. X 2 ise yerine yazarsak y de 2 geldi. Zaten levhanın çevresini soruyoruz artık. Sadece yerine yazmak yeterli olacak. X 2 olduğu için burası 4. Demek ki bir kenar 10 oldu. Sonra y'yi zaten 2 bulduk. Bu x de 2 idi. 3x de yine 6. Şurası 4 daha 10. 12 geldi. Diğer kenarımız. En sonuncusunda da 10. Zaten şurasının 2 olduğu için 4 olduğunu biliyorum. O zaman o da 14 oldu. 26 artı 10'dan 36 C şıkkı.